Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız Veil'i bilgisayarımıza e, GitHub'tan indirmiştik. Şimdi ben Veil'in içine tekrardan geliyorum. Burada sağ tıkla diyorum. Nokta ters slash'la Veil'i burada çalıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar e, Veil'de daha önceki videoda hafif bir giriş yapmıştım. Kullanılacak komutlar oldukça sade ve öz. Exit'le şu an çıkabiliriz. Info ile herhangi bir payload olsun, e, diğer e, encoderler olsun bilgi alabiliriz. Info yani information demek. List mevcutta tool'larda neler varsa onları listeleyebiliriz. Update şu an bir güncelleme kontrolü yapabiliriz. Use'la da e, Metasploit kullanan arkadaşlarımızın e, aşina olduğu use e, lhost, lport, bu şekilde parametrelerin girilmesi, e, başka bilgilerin girmesi için de bunları kullanabiliriz. Şimdi şu an iki tane tools yüklenmiş diyor. Şimdi önce bir bunları bir listeleyelim. Evet, Evasion ve Ordnance diye iki tane e, tools geliyor. Arkadaşlar daha önce e, Veil Evasion olarak ilk önce ürünlerini sürüyordu. Tek farkı Metasploit'ten oldukça sade kısa şeylerle, parametrelerle hızlı hızlı giriyorduk ama M S F Venom'un işini yapıyordu. Yani bu da e, bir nevi M S F Venom'un farklı bir şekilde kullanımıydı. Ordnance daha gelişmiş bir e, encoder sistemi diyeyim. Yani buradaki zaten bu fark Ordnance'dan geliyor. Bunun sayesinde antivirüs programları, güvenlik duvarları tespit edemiyor. Ama biz ilk önce M S F Venom'un ilk aşamasını Evasion'la yapıyoruz. Encoder kısmını Ordnance'la yapıyoruz. Yani burada aşama ilk önce yüz bir diyerek Evasion'den işleme başlıyorum. Ordnance'ı daha sonra kullanacağız. Burada önce yüz bir diyorum arkadaşlar. Evet, diyor ki kırk bir tane payload yüklendi diyor. Şimdi kırk bir tane payload yüklendiyse ben ne yaparım? Derim ki bir list. Önce bir listele bana derim, değil mi? List deriz. Diğerlerine bu arada arkadaşlar back geriye git. Check e, virüs total. Bakın burada e, virüs total'dan kontrol burada da yapabiliyorsun. Bunu zaten birazdan payload oluşturduktan sonra ben hem virüs total'da hem de No Distribute diye web siteler var. Güncel e, virüs tarama siteleri. Oradan kontrol edeceğiz. Clean'le oluşturduğumuz şeyleri silebiliyoruz. Exit'le çıkıyoruz. Yine info, list ve bunlar devam ediyor. Şimdi listle ben döküyorum. Evet, şimdi bu Veil'de arkadaşlar oluşturulan e, payloadlarda kullanılan e, programlama diline göre e, şey yapmış. Auxiliary tamamen bilgi alma amaçlı şeyler. C ile yazılan Meterpreter uygulamaları burada var. C Sharp, Go, Lua, Perl, Microsoft'un PowerShell e, arayüzü ve Python dilleriyle, daha sonra gelelim Ruby dilleriyle yazılan payloadları burada görebiliyoruz. Şimdi ben burada e, otuz altı numaralı payload'u kullanacağım ve buna göre payload'umuzu oluşturacağız. Şimdi ben burada otuz altı oluşturmak için şöyle diyorum, yüz otuz altı ile payload oluşturacağım. yüz otuz altı rakam yazıyorum arkadaşlar. Enter diyorum.
Şimdi otuz altı şey yaptık. Şu an gerekli option'ları burada yazmış. Bu payload'da virtual, bunların hiçbirini e, herhangi bir parametre değiştirmeme gerek yok. Ben direkt burada generate diyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Evet. Şimdi buraya geldik. O ilk açılış sayfasında iki tane parametre vardı hatırlarsanız. Orada Ortnasi ikinci bir ihtimal vardı. Bakın, burada o devreye giriyor. Ben ikiyi seçersem M S F Venom'dan hiçbir fark yok. Yine e, klasik M S F Venom oluşturan exe dosyalarını oluşturuyor. Antivirüs programları yakalıyor. Hiçbir şey yok. Şu alttaki üç, dört, beş parametreler ise tamamen programa dil bilen arkadaşlarımızın binary dosya olarak alınması, shellcode'da çalışır bir vaziyette dosya alması ve dediğim gibi custom shellcode string, burada bu şekilde parametre alıp yazılım bilen, bilen arkadaşlarımız bunları kullanabilir. Ama biz burada choice'ı bir seçiyoruz. Bakın, yüz demiyorum. Sadece burada your choice yüz bir yazmıyorum. Sadece bir yazıyorum. Enter diyorum arkadaşlar. Şimdi peki bunu yaptık. Bir payload kullanmamız lazım, değil mi? altı tane payload varmış. Bir tane encoder varmış. Encoder e, biliyorsunuz e, encoderlerin farkı e, M S F Venom'da birazcık daha görünmemezliğe yardımcı olmaya yapılmış şeyler ama ne yazık ki bunlar da yakalanıyordu. Bakın, burada encoder bile kullanmadan sadece payload kullanarak ben bir tane oluşturacağım. Şimdi burada list payloads'lara bir göstersin bana. Bakın şu an evet, neler geldi? Reverse T C P D N S, Reverse H T T P S, Reverse H T T P. Ben şimdi burada Reverse T C P'yi kullanacağım arkadaşlar. O zaman burada şu komutu kullanıyorum. Payload, şunu kopyalayayım. Buraya yapıştırıyorum. Evet, bunu kullanacağım. Enter diyorum. Evet, bu kısım M S F Venom'da e, Show Options e, menüsüne benziyor. Burada da yine set parametreleriyle lhost ve lport parametrelerine gireceğim. Şimdi ben burada sağ tıklıyorum. Burada ifconfig ile ben bir kendi I P adresimi öğreneyim. Evet, yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki yüz otuz iki, şunu alıyorum arkadaşlar. Kopyala yüz otuz iki. Burada zaten kullanabilecek parametreler şunlardı zaten. Sadece set'i kullanacağım. Set neydi? Lhost. Evet. Yapıştırıyorum. Okey. Set. Bir tane de port açmam gerekecek. Karşı tarafın şeyini şöyle kırk dört elli beş. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Zaten şunlara şöyle söylüyor. Bunlar optional. Girmenize gerekiyor. Şu ikisinin değerlerini girmemiz gerekiyordu. Her ikisine girdim. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar ne yapıyorum artık? Generate diyorum. Enter diyorum. Şimdi arkadaşlar, generate'de şöyle söyleyeyim. Şu kısmı kopyalayıp karşı tarafın e, C M D ekranında, yani komut satırında yazarsanız bu da bir payload'un açılmasına sebep olabilir ama enter diyorum. Ben bunu exe dosyası yapacağım. Şimdi burada diyor ki please enter the base name. Output dosyasının ismi ne olsun? Ne diyorum? Mesela Veil alt tire Payload diyorum arkadaşlar mesela. Bu şekilde enter. Burada diyor ki how would you like to create your, sen e, executable yapmak için hangisi kullanmak istersin? Her ikisi de exe yapan dosya, hiç fark etmez. Biri seçiyorum arkadaşlar. Exe yapacak şimdi. Şu an payload'um oluşturuldu. Birazdan sonucu bana gösterecek. Veil'in bir güzelliği de arkadaşlar, e, programlama dili eğer biliyorsanız burada payload'u nasıl oluşturduysa sizle paylaşıyor. Siz burada üzerinde değişiklik yaparak e, daha ileri seviyeye taşıyabilirsiniz. Yani programlama yeteneğinizi kullanarak daha zor görünür e, payloadlar da antivirüsler de oluşturabilirsiniz. Evet, şu an sonuç geldi. Diyor ki Python diliyle ben yazdım. Payload modülünü siz şunu kullandınız. Hatırlarsanız bunu kullanmıştım. Ee, şu an executable yani exe dosyamız Veil payload olarak şu an şurada duruyor. Birazdan onu göreceğiz. Ve source dosya, evet, burada da Veil payload'un Python dosyası da burada. İncelemek isterseniz birazdan onu da göstereceğim. Ayrıca bunu Metasploit'in de direkt çağırmak isterseniz şunu da kullanabilirsiniz diye bir yardımcı ifade var. Bunu da Allah nasip ederse başka bir videomuzda anlatabilirim size. Şimdi gelin burada oluşturduğu payload dosyasını hemen bulalım. Şimdi bu dursun. Ben hemen yerlerden bilgisayara gidiyorum arkadaşlar. User, oradaki sıraya gidiyorum. Share. Buradan hemen Veil'in kendi klasörüne gidiyorum. Bakın burada source kodunda Python'da Veil, şöyle söyleyeyim, Veil payload, hatırlarsanız bunu yazmıştık. Açıyorum. Bunlar daha önce denemelerim. Bakın arkadaşlar, burada Python diliyle biraz önce oluşturduğumuz payload'un kodları burada. Eğer bilginiz varsa Python'da da birazcık daha ilerlemek isterseniz bunda küçük değişiklikler yaparak siz bu daha değişik payloadlar oluşturabilirsiniz. Tamam. Exe dosyamız nerede? Compiled'in içinde arkadaşlar. Veil payload exe diye bir şey var. Şimdi ben bu e, şeyde VMware'de iki tane işletim sistemi kurmuştum ben. Şunları kapatayım. Ee, YouTube'dan abone olduğum şeyler bunlar. Şimdi burada ben Internet Explorer'dan buna erişmek istiyorum. Şimdi ben burada şu Veil payload'u ben e, bir web sitesi gibi kendi sayfamı yapacağım. Bunu kopyalıyorum. Şöyle kopyala diyorum. Bunu ben nereye götürüyorum arkadaşlar? Yerlerin içinden bilgisayarda var klasörün içinde W W'nin içinden H T M L'in içinden, daha önceki uygulamanın bunları kafanızı karıştırmasın. Buraya yapıştırıyorum. Yani benim e, sayfa I P adresimden sonra slash veil payload exe'yi çağırdım mı buna erişebilecek karşı taraf. Bu arada ben şuradan yine uç birim açıp web hizmeti verebilmek için service Apache iki buradan start yaparak sekseninci portumu açıp web'e çıkmayı sağlıyorum. Şimdi okey, bunu yaptık. Bizim burada I P adresimiz tekrardan bir daha bakalım. Ifconfig ile şu an I P adresimiz de bu. Şimdi bunu öbür taraftan yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, iki yüz otuz iki, yüz otuz ikiden erişebileceğim. Şimdi erişmeden önce bu tabi burada multi-handler da yapmam gerekiyor. Şimdi yaptığımız şu payload'u bir bakalım ki hakikaten antivirüs programları yakalabiliyor mu? Kopyala yapıştır, şunu bir masa üstüne bir geçici olarak atayım arkadaşlar. Veil payload nokta exe. Şimdi ben web'e çıkıyorum. Şunu da indirelim. Web'de arkadaşlar iki tane web sitesi var. Şunu kapatalım. Virüs Total ve e, No Distribute diye iki tane site. no distribute nokta com, virüs total nokta com diye iki tane sayfa var. Şimdi ben her ikisinde de arkadaşlar merhabalar. E, bir önceki videomuzda hatırlarsanız Veil'i bilgisayarımıza e, GitHub'tan indirmiştik. Şimdi ben Veil'in içine tekrardan geliyorum. Burada sağ tıkla diyorum. Nokta ters slash'la Veil'i burada çalıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar e, Veil'de daha önceki videoda hafif bir giriş yapmıştım. Kullanılacak komutlar oldukça sade ve öz. Exit'le şu an çıkabiliriz. Info ile herhangi bir payload olsun, e, diğer e, encoderler olsun bilgi alabiliriz. Info yani information demek. List mevcutta tool'larda neler varsa onları listeleyebiliriz. Update şu an bir güncelleme kontrolü yapabiliriz. Use'la da e, Metasploit kullanan arkadaşlarımızın e, aşina olduğu use e, lhost, lport, bu şekilde parametrelerin girilmesi, e, başka bilgilerin girmesi için de bunları kullanabiliriz. Şimdi şu an iki tane tools yüklenmiş diyor. Şimdi önce bir bunları bir listeleyelim. Evet, Evasion ve Ordnance diye iki tane e, tools geliyor. Arkadaşlar daha önce e, Veil Evasion olarak ilk önce ürünlerini sürüyordu. Tek farkı Metasploit'ten oldukça sade kısa şeylerle, parametrelerle hızlı hızlı giriyorduk ama M S F Venom'un işini yapıyordu. Yani bu da e, bir nevi M S F Venom'un farklı bir şekilde kullanımıydı. Ordnance daha gelişmiş bir e, encoder sistemi diyeyim. Yani buradaki zaten bu fark Ordnance'dan geliyor. Bunun sayesinde antivirüs programları, güvenlik duvarları tespit edemiyor. Ama biz ilk önce M S F Venom'un ilk aşamasını Evasion'la yapıyoruz. Encoder kısmını Ordnance'la yapıyoruz. Yani burada aşama ilk önce yüz bir diyerek Evasion'den işleme başlıyorum. Ordnance'ı daha sonra kullanacağız. Burada önce yüz bir diyorum arkadaşlar. Evet, diyor ki kırk bir tane payload yüklendi diyor. Şimdi kırk bir tane payload yüklendiyse ben ne yaparım? Derim ki bir list. Önce bir listele bana derim, değil mi? List deriz.
Diğerlerine bu arada arkadaşlar back, geriye git. Check e, virüs total. Bakın burada e, virüs total'dan kontrol burada da yapabiliyorsun. Bunu zaten birazdan payload oluşturduktan sonra ben hem virüs total'da hem de No Distribute diye web siteler var. Güncel e, virüs tarama siteleri. Oradan kontrol edeceğiz. Clean'le oluşturduğumuz şeyleri silebiliyoruz. Exit'le çıkıyoruz. Yine info, list ve bunlar devam ediyor. Şimdi list'le ben döküyorum. Evet, şimdi bu Veil'de arkadaşlar oluşturulan e, payloadlarda kullanılan e, programlama diline göre e, şey yapmış. Auxiliary tamamen bilgi alma amaçlı şeyler. C ile yazılan Meterpreter uygulamaları burada var. C Sharp, Go, Lua, Perl, Microsoft'un PowerShell e, arayüzü ve Python dilleriyle, daha sonra gelelim Ruby dilleriyle yazılan payloadları burada görebiliyoruz. Şimdi ben burada e, otuz altı numaralı payload'u kullanacağım ve buna göre payload'umuzu oluşturacağız. Şimdi ben burada otuz altı oluşturmak için şöyle diyorum, yüz otuz altı ile payload oluşturacağım. yüz otuz altı rakam yazıyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Şimdi otuz altı şey yaptık. Şu an gerekli option'ları burada yazmış. Bu payload'da virtual, bunların hiçbirini e, herhangi bir parametre değiştirmeme gerek yok. Ben direkt